Biz bugün yeniden doğduk. Dimdik ayaktayız, yoktur yıkılan. Bugün bizim günümüz, günümüze hoş geldin Recep Tayyip Erdoğan. Bir ölsek bin diriliriz gördüğünüz gibi. Değişmeyiz kimseye, Lefkoşa, Mağusa, Girne Lefke'yi. Bizim adımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Günümüze hoş geldin Recep Tayyip Erdoğan. Karşılarken özgürlüğü, yurdumun evlatları, parçalayacaktır gökyüzünü Türk yıldızları. Bir değil, bin gece fedadır hepimizin kanı. Günümüze hoş geldin Recep Tayyip Erdoğan. Yeni nesillere anlatmaktır boynumuzun borcu. Bilsinler ki çiçekli kaldırımlar kanlı yoldu. Unutmadık, unutmayacağız. Nasıl kazandık bu güzel yurdu? Günümüze hoş geldin Recep Tayyip Erdoğan.